Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün arkadaşlar çok özel bir gün. YouTube kanalımın birinci yıl dönümü. Arkadaşlar gerçekten böyle alkışlayalım. Arkadaşlar gerçekten çok özel bir gün. Tam bir yıl önce ben bu kanala video atmaya başladım. Zaman çok hızlı geçti Covid döneminden dolayı. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. 40 aboneyiz. Destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yanımda olan, arkamda olan, yanımda olan herkese çok teşekkür ediyorum. Ve bugün arkadaşlar Mad City oynayacağız. Kanalımızın en çok izlenen videosu. O yüzden onu seçtik. Ve bugün yanımızda Alp ve Orhan var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk. Lan sus ya. Gidin amına koyayım ya. Galip baştan başlat.
Alp sen hoş geldin.
Ya git. Galip video çekiyorum da yürü git.
Alp sen de hoş geldin.
Kapat lan.
Hoş bulduk.
Galip videoyu baştan başlat Galip.
Arkadaşlar umarım Orhan ve Alp'in sesi geliyordur. Gelmiyorsa kusura bakmayın. Bugün Mad City'deyiz.
Galip sesi.
Bir dakika, kameramı şey yapmayı unuttum.
Galip.
Şöyle. Efendim.
Galip videoyu neden yeniden başlatmadın? Sesi duymadın mı?
Ya ne olacak?
Veletlerin. Geçer misin o zaman?
Evet arkadaşlar, şimdi kaçmaya gideceğiz. Hadi bakalım, gelin gelin, kaçıyoruz hadi.
Geldi.
Kaçıyoruz beyler, kaçıyoruz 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 kaçıyoruz.
Aa, beni bıraktınız. Arkadaşlar benim kanalımın linkini de aşağıda bulabilirsiniz değil mi Galip?
Arkadaşlar link bilmiyorum, unuturum yüksek ihtimalle ama arkadaşlar benim kanalıma gidip ana sayfaya girdiğinizde ana sayfada Alp'in ve Orhan'ın kanallarını göreceksiniz en aşağı indiğinizde. Onların kanallarına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu buradan söyleyeyim demek istedim.
Evet, Alp nerede? Alp arkamızdan gidiyor.
Şu an ben çekiç yaptım ama arkadaşlar kaçacak malzememiz yok. Hemen bulmamız lazım. Arkadaşlar bu arada 1-2 aydır video gelmiyor.
Ya
Bunun için sizden özür diliyorum. Arkadaşlar yani hiç video çekesim yok. Yani birinci yıl dönümü diye aslında çekmeye karar verdim. Yoksa böyle yani bilmiyorum ama arkadaşlar çekesim gelmiyor.
arkadaşlar bu arada bu videoya
Nedenini ben de bilmiyorum.
gerçi söyleyebilir miyim?
Evet.
Arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse kendi videomda başlangıçta Galo Meto is the best YouTuber diye konuşacağım.
Aynen arkadaşlar bakalım. Bu videoyu şu an arkadaşlar 9'da çekiyoruz diyelim, tamam mı? Arkadaşlar yarın ya bir günde 10 like gelirse ama izlenme bile 10 like almayabilir arkadaşlar. Bir günde 10 like gelirse Alp'le bir şey Orhan kendi kanalına gidip işte Galo Meto the best falan diyecek. Bunu da buradan dile getirelim. Yalnız biz hala kaçamadık.
Biz şeyden kaçabilir miyiz acaba?
İp mip bulmamız lazım.
Ücreti var.
Arkadaşlar kusura bakmayın, hala kaçamadık ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Ya böyle bir şey olur mu ya?
Şöyle şu kutuyu arayalım. Aha tamam. Lockpick nereye açıyordu? Tamam. Gelin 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 gelin.
Bir dakika.
Ne o kapıyı açtı.
Hayır, beni bekle.
Gelin şeye gelin.
Kanka ben de plastik.
Orhan garajın olduğu yere gel, garajın.
Bir dakika ben. Garaj neredeydi?
Ya bura işte, dümdüz gel. Dur şimdi yaklaşmayın, kapıyı açıyorum. Arkadaşlar size tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Neredesin oğlum?
Bir yıl boyunca benim yanımda oldunuz, 40 abone. Arkadaşlar çok büyük bir şey de değil ama benim gözümde 40 abone, yani 40 kişinin beni takip etmesi çok güzel bir şey. Bu arada açamadık mı?
Abi siz neredesiniz lan? Ben kafesi arıyorum oğlum.
Oğlum gel gel.
Merhaba.
Sen... Aha kahraman var.
Ben kafesi...
Oo!
Ölme.
Kaç. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar hemen Muhammed abi arıyoruz. Hatırlıyorsanız Muhammed abi. Lan. Muhammed abi, Camaro. Adamsın be Muhammed abi.
Yani ben kaçmadım.
Nasıl kaçamadın? Arkadaşlar bu arada Camaro'mun kamuflajı nasıl? Arkadaşlar Orhan'ı bir şekilde kurtarmamız lazım.
Gayet güzel.
Önce ben bir kriminal yerine gidip bir kriminal olayım arkadaşlar. Öyle Orhan'ı kurtarmaya gideceğiz. Arkadaşlar yorum... Aha! Ha yok. Arkadaşlar dediğim gibi Mad City'yi özlediniz mi? Yorumlar açık olmayacak ama özledim diyenler bir like atabilir mi ya? Arkadaşlar yani biliyorum arkadaşlar, en son Gartic.io videosu attım ve o Gartic.io videosunda like'a bakmadım ama izlenmesi fena değildi.
Aynen be.
30'du gene. Hadi bakalım. Önce bir evimize dönmemiz lazım arkadaşlar. Önce bir Orhan'ı kurtaralım. Ondan sonra bakacağız ne olacağını.
Abi delireceğim.
Ah.
Sadece materyal çıktı. Oh be, lockpick buldum. Ama nerede kaçacağım bilmiyorum.
Orhan şey var ya, bizim ilk gittiğimiz yer. Hani böyle kapı açılmıyordu.
Hangi?
Ya nasıl anlatacağım ben sana orayı?
Oha, burada William var. William abi beni kurtar abi.
Orhan işte bizim hapishaneden, hücreden çıktığımız yere gel. Oradan sağa dön. Sonra ilerle ilerle oradan sola dön. Oradan orayı biliyorsun zaten. Arkadaşlar kriminal yerine geldik.
Kahraman var burada. Kahraman var burada.
Mert.
Bir şey olmaz. Efendim Alp.
Mert, ben de kapıdasın diye bekliyorum.
Evet.
Ne?
Aha. Oha, bıçak yaptım.
Bekliyorum.
Bıçak yaptım.
Arkadaşlar şimdi AK-47'mizi, maşetemizi, grenade'imizi ve tek dokuzumuzu alıp hemen onları kurtarmaya gideceğiz.
Oo! Polis mekanındayım.
Nereye?
Abi! Abi polis mekanındayım. Polis polis.
Polis mekanındasın.
Aç kapıyı. Aç kapıyı.
Orhan hemen bir şeyle kaç.
Kaçtım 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 kaçtım. Alp burada, Alp burada. Benim Alp dur, Alp, Alp dur, Alp.
Kaçın kaçın çabuk kaçın hadi.
Kaçır beni. Açıldı, sür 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 sür.
Kaç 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 hadi arkadaşlar, gördüğünüz burada Alp ve Orhan hala prisoner.
Alp getir arabayı. Ay.
Geliyorum Orhan.
Ay çabuk. <laughs> Bu ne? Ay oha oha. Çek ne oluyor? Oha sür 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 sür.
Arkadaşlar bu arada bekleyin bir.
Ay ne oldu arabaya?
Araba gitti.
Arabayı ne yaptın?
Arkadaşlar hemen şuradan Roblox'un sesini biraz kısacağım ki arkadaşlar Orhan'ı falan daha iyi duyun. Tamam. Kaçtınız mı?
Aa.
Kaçtılar. Yes be.
Orhan hadi gel.
Tamam hemen geliyorum.
Arkadaşlar biz de soygun falan yapalım diyecektim de soygun yeri yok. Şimdi hiçbir yer soygun vermiyor.
Benim Allah'ım korkma. Şu şey yerine gidelim.
Kardeşim merhaba.
Biz o kriminallerin yerine gidelim.
Aynen hadi sür.
Ona silah alalım.
Aynen kriminallerin yerine gelin.
Aynen sür.
O arada arkadaşlar ben de şu maça şeyini açmaya çalışacağım. Maça şeyini, hırsızlığını.
Görevi.
O arada bir hırsızlık yapalım bakalım hadi. Arkadaşlar umarım ki bu video çok izlenir.
Alp sadece sana niye küfür
Biliyorum yani bir aydır video atmadığım için çok izleneceğini çok tahmin etmiyorum ama umarım ki çok izlenir. Bu arada oğlum beni sinirlendirme. Sıkamıyorum da ya. Oha ya.
Oha Alp ya.
Açılmıyor. Hangi görevi yapacağız biz? Bekleyeceğiz o zaman. O zaman arkadaşlar biraz bir görev mörev gelsin. Bir bekleyek. Bekleyek.
Evet hadi. Alp Şako bekliyorduk Alp Şako'yu. Katılmasın diye.
Piramit falan oraya falan mı gitsem? Nereye gitsem ya? Hiç soygun yeri yok ya. Hiçbir yer kalmadı ya.
Alp Bago. Çok kötü oynuyorsun.
Dur şu disk yerine gidelim bir bakalım.
Tamam.
Alp ne?
Ben araba.
Aa. Alp bug'da kaldım abi çıkamıyorum. Heh. Şu.
Ben kendi arabamla ben.
Aa. Ha tamam.
Siz bankada mısınız?
I really don't know. Ben bir araba çağırayım kendim.
Abi açılmıyor. Hiçbir yerde soygun yok ya.
O zaman arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Gelin arabalarımızı falan modifiyelim arkadaşlar. Bu modifiyeleyelim. Bu görevler gelene kadar bir arabalarımıza falan modifiye yapalım. Görev geldiğinde gideriz zaten.
Ben kriminal yerindeyim.
Şöyle arkadaşlar şuradan hemen
Oha. Ben kayboldum. Helal bana.
şöyle girelim. Şimdi skin var.
Gel.
Lan tıklayamıyorum.
Helal bana.
Ha. Bir dakika. Bu arabaya ne yapsam? Motor takabilirim.
Gel.
Efendim.
Tamam.
Kriminallar yerine take nerf yay falan diyor.
Olabilir.
Oha. Helal bana.
Spoiler mı? Ha, ora yok, tamam. Önemli değil ora.
Ben gel. Orhan gel.
Underglow Rims.
Kriminal. Orhan'dı. Orhan mı gelmiş diye kriminale.
Tekerlekleri değiştirmeyelim ya. Champion. Ha bak buraya şey yazalım arkadaşlar.
T.A. Kriminal.
Galo yazalım. Apple.
Oha Galip.
İşte bu. Biraz para ödedik ama olsun.
Galip.
Oraya Galo yazdık arkadaşlar. Efendim.
Kriminal. Galip. Kriminal base'inde nurse mi var?
Evet.
Evet de onun için bir şey kullanmak lazım.
Yani take nerf yay falan diyor işte. Hadi ben kriminallar yerine
Arkadaşlar şimdi bir kriminal yerine gidelim bir biz. Oh. Bir kriminal yerine gidelim.
Artihago adını niye biliyorsun?
Arkadaşlar bu arada editleme programı bulamadığım için yani bazı yerleri kesemiyorum maalesef. Editleme programı bulsam intro falan da koyacağım da. İşte ne yapalım?
Galo Meto sana Galo Meto Bey.
Efendim.
Birinci yıl dönümü özel videonuzu ben editlemek istiyorum.
Ne?
Birinci yıl dönümümüze özel videoyu ben editlemek istiyorum.
Sen mi bitireceksin videoyu?
Videoyu ben editlemek istiyorum sizin için.
Ha. Tamam olur.
Bile memnun.
Ama gerçi kanka editlenecek bir yer yok ya.
Evet o zaman. Ya benim şey bölümü. Sesimin çıktığı bölüm.
Allah.
Hadi gelsene.
Ya telif yemeyiz. Ya kanka editlenecek bir yok bir yer yok, zahmet etme.
Aa Galometo!
Şimdi
Aa!
ne oluyor? Kim sıkıyor? Oha Alp helikopter mi getirdin buraya lan?
Galometo!
Hayır oğlum bir tane başladım işte. Ben o kadar
Yalnız vallahi ayar oldum. Hiçbir yerde soygun yok ya.
Şeyde vardı sanırım. Kanka yok değil mi? Kimin helikopteri çarptı?
Şöyle bir girelim arkadaşlar. Saçım da bayağı uzadı ya.
Abi ya inşallah bir soygun gelir de videonun bir tadı olur ya.
Oo.
Mad City bak.
Galometo'nun arabasını öldürdük. Video.
Arkadaşlar ben şöyle bir...
Galometo'nun arabasını yok ettik. Galo Meto neredesiniz?
Ben en tepedeyim.
Okey, bizi alabilir misiniz? Oha, bilmiyorum. Galo Meto gördüm.
Aha. Oo bayağı vurdum.
Evet. Oo, süper kahraman varmış.
Abi ya. Şey oldu. Adam Williams oldu ya.
Ya bu değil.
Yo olmamış lan.
Aa, abi.
Aa! Ya Williams oldu, olamaz ya.
Aga be. Tamam gidelim galip bir yere.
Aga be. Aga be. Aga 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 ogu.
Nereye gidelim?
Aga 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 ugu. Aga aga aga. Allah.
Oha.
Abi şu arabayı çok istiyorum ya.
Ne oldu?
Evet, oyunu akşam baktın akşam oyunu oynayacak.
Oğlum akşam.
Galometo Bey nereye gideceğiz?
Ya harbiden şaka maka hiç soygun yok ya.
Neredesiniz ha? Araba çağırın isterseniz istiyorsanız.
O zaman arkadaşlar Orhan'la biraz gezelim değil mi?
Şu piramit.
Bunu isteriz.
Ben de geleceğim.
Bir gelin hep beraber gezelim.
Evet, buyurun mesela.
Aha piramitte soygun var, piramitte.
Evet.
Orada biraz riskli olmaz mı?
Hemen akalım akalım çabuk hadi.
Biraz riskli ama. Aa, elmasta soygun başladı.
Aha elmasta da var. Önce piramite gidelim bence. Piramit daha kolay.
Bir de elmasları bir ayrı kullanamıyoruz herhalde ya. Elmaslar
Ama yok ya. Yok, elmaslar zaten para veriyor da neyse tamam hadi elmasa gelelim, elmasa hadi. İn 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 in.
Hemen hemen.
Abi şöyle çıkıyorduk.
İçeride birileri var.
Aynen çıktım. Alp de çıktı.
Nereden çıkıyordu?
Orhan oraya böyle geriyle öyle atla.
Unuttum.
Çatıya çıkıp. Allah Allah Allah.
Ha.
Elimizi silahı çektik. Topla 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 topla. Şöyle. Arkadaşlar ve ilk soygunumuz hayırlı olsun.
Nereden geçeceğim ya?
2021 yılındaki ilk soygunumuz. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır Mad City videosu gelmiyordu.
arkadaşlar
Nedenini de söyleyeyim arkadaşlar ben size. Alp'i Mad City'den hep arkadaşlar atıyordu. Oyundan hep atıyordu Alp'i. O yüzden çekemiyorduk Mad City'yi. Ve bu da çok güzel oldu gerçekten.
evet arkadaşlar
30 taneyi tamamladık, tamam.
Galo Bey ben de soyguna.
Hemen arkadaşlar bunun girişi olduğu gibi kaçışı da var. Hemen kaçalım şuradan.
Galip ama ben daha girmedim.
Tamam piramide gideriz hemen o zaman.
Ben bir dakika, şu an elması tamamen girdim.
Şöyle kaç kaç kaç, hoppa.
Soyuyorum.
Hop hop. Allah Allah. Ey, Allah canım çok gitti. Tamam. Hemen arkadaşlar şuradan çıkalım ve bir araba çağıralım. Ondan sonra hemen piramit soygunu devam ediyorsa ediyor mu? Ha ama önce bu elmasları bırakmamız lazım ya, doğru.
Madem da ben öldüm. Bekliyorum sizi burada.
Tamam, o akşam oldu. Hemen ben arkadaşlar bunu kriminal yerine hemen bırakıp geliyorum. Şöyle hatta turboyu basarak gidelim. Allah.
Ben hala soyuyorum.
<laughs> Arkadaşlar bu arada arabam nasıl? Çok güzel değil mi? Alta led taktırdım.
Ama piramit soygununu başlatmışlar. Süresi bitebiliyorsun.
Tamam.
Tamam hemen gir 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 gir. Tamam. Oo buradan 5000 aldık. Müthiş oldu. Hemen bin Alp, hemen bin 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 bin.
Yani ben de geliyorum.
Orhan tamam sen de. Aa banka var. Bankaya gidelim. Alp binsene. Ha.
Ha, sen
Benim bir şeye gitmem lazım.
Oğlum dur. Tamam.
Criminal'a gideyim.
Sıkma Alp. Orhan hemen sen de Orhan oraya çıkamadıysan araba çağırıp bankaya git.
Oha.
Bankada buluşalım.
Ben kriminale gidiyorum şimdi.
Tamam sen kriminale git o zaman, bankaya gel sonra.
Buraya bırak.
Oh selam.
Mert piramide
Selamünaleyküm selam.
Alp yok, bankayı soyalım. Piramit biz gidene kadar biter.
Geliyorum bankaya bir dakika. Kaç para verecek?
Alp hadi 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 hadi.
Aa!
FBI, FBI open the door.
Ben açıyorum.
FBI, FBI, okey, go.
Ama ben uçtum az önce bir bug'la. Nasıl bug?
Hadi be.
Böyle
Efendim bankaya ben geliyorum.
bir de uçtuğumda biraz kastı oluyor. Böyle kalıyor.
Hop.
Ama şu an geliyorum ben.
Arkadaşlar ben bu parkurlarda iyiyim ya.
Ben bu parkuru özlemişim ben. Hiç görmedim.
Evet.
Birkaç ay.
Hayır.
Ne oldu?
Vay bana da aynısı oldu lan.
Abi banka soygunu bitti ya.
Ne oldu? Hı.
Ben piramide gelirim demiştim ben sana.
Hadi hemen gidelim o zaman hadi.
Ben...
Ben piramide doğru gidiyorum.
Orhan piramite, Orhan piramite.
Okey.
Abi o. Çabuk.
Evet. Aynen.
Tamam bu yaz duydum artık.
Orhan, Alp nerelere girdik oğlum?
Efendim. Ben piramide doğru çok yaklaştım bak.
Ama çok iyi sevmiyorum ki.
Alp çık çık çık, hemen burada araba çağıracağım hadi.
Ben bir piramit sorunu. Neredesin şu an?
Çabuk Alp çabuk. Biz gelmeye çalışıyoruz Orhan. Arkadaşlar bu arada umarım Alp ve Orhan'ın sesi geliyordur.
Tamam ben gel.
Allah gelmiyorsa kusura bakmayın. Şans olacak yani, şanssız olacak.
Biraz kötü oldu.
Allah! Oha!
Geldik.
Oha düştü. Galip geliyorum.
Oğlum ben de bug'la uçtum Alp.
Gördüm sizi havada.
Ne?
Ben de bir bug'la uçtum.
Mesela öyle oluyor. Oyunu biraz ses.
Aa, sizi uçarken gördüm Galip.
Hemen Orhan hemen gir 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 gir. Başla Allah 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 Allah.
Girdim. Oha Galip. Allah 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 Allah. Aa, ben bundan korkuyorum ama ben ölürüm.
Hop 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 hop. Geç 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 geç.
Dur burada şeyler vardı. Kim öldü?
Geç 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 geç.
Hayır!
Geç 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 geç.
Hayır!
Arkadaşlar bitirmemize az kaldı. Bitirmemize az kaldı. Oh.
Galimet olayım. Ben artık öleyim.
Arkadaşlar umarım ki Allah. Hayır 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 hayır.
Ya
Hayır.
pislik oyun.
Ya harbiden pislik oyun. Umarım ki bitmez diyecektim. Bitti ya. Şimdi de Alp maçaya hemen maça maça hadi maça.
Tamam maça gelin maça.
Mert trans soygunu başlatabiliyor herhalde.
Hemen maçaya gidelim abi hemen.
Ben maçadayım.
Mert.
Aa Alp o zaman maçaya bize daha uzak ya, diske gidelim, disk disk.
Mert.
Kanka biz Alp'le diske gidiyoruz, sen maçaya git.
Oha! Ben maça benimle gelmiyor.
Arkadaşlar Alp geliyor. Alp selam ver. Selam dedi ve gidiyor. Alp kapıyı kapamayı unutma. Hadi bakalım. Allah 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 Allah. FBI FBI open the door.
Evet.
Ya abi inşallah buradan telif yemeyiz ya. Tamam ses gitti, okey.
Kanka komik bir şey. Eğer video kapağı kötü olursa telif atıyorum.
Uuu. Tamam arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz. Allah. Arkadaşlar ben bu soygun işlerinde, bu parkur işlerinde falan iyi olduğumu düşünüyorum.
Evet. Övüyor. Sensin.
Galip kendini överse video biter.
Geç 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 geç.
Tabii.
Ama gerçekten iyiyim bence.
Hop. Ve hop. Ve hop. Gir gir gir.
Mert.
Topla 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 koçum, topla.
Tamam, ben paraları topladım. Kaçıyoruz, hadi bakalım.
Topla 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 topla. Toplayabildiğin kadar topla hadi. Lan topla. Topla abi. E'ye basıyorum hadi.
Beyler ben kaçıyorum.
Şöyle. Şöyle.
Galo Meto ben masayı koydum.
Tamam. Şöyle. Şöyle. 3600 haydi. Şöyle. Şöyle.
Ya bu.
5000 mi oluyordu en fazla? Yo, bayağı oluyormuş lan.
7000 diye biliyorum ben.
5700. 6000.
Mert geldim.
Alp 6000'den fazla soyulmuyor. Sen soy hemen, sen soy hadi. Ben gidiyorum.
Mert sana da kalıyor.
Tamam tamam, ben burada senin korumacılığını yaparım hadi. Oh. Kaç hop.
Ya bu.
Yetişmiyorum zaten buraya hadi. Galo Meto free is the...
Oha.
Aa öleceğim ha. Yok yok tamam hadi. Şuraya hemen arkadaşlar bu
Oha, adam bak ya.
ne kanalizasyonu. Tamam, bu havalandırmadan kaçtık, hemen gidiyoruz. Silahımızı çektik acı.
Anne. Anne neden verdin?
Abi ama bunları götürmem lazım.
Ben de bindim.
Sen de hemen Alp kaç. Ve arkadaşlar biz hemen kriminale doğru gidiyoruz, hadi bakalım. Hop. Arkadaşlar biraz yavaş oluyorum çünkü çok kontrolsüz.
Mert.
Efendim.
Meksik'ten sonra başka bir şey giysek mi? Hani birinci yıl dönümü ya.
Bir Valorant'ımız vardı.
Yok oğlum ya, en çok izlenen video Mad City işte.
Hayır. Kaçırdım.
Ha?
Yok hayır.
Tamam.
Ve arkadaşlar paraları getirdik. 6000'de kasamıza ekleniyor. İşte bu.
Galo Meto bak neredesin?
Şöyle video ne kadar olmuş ya?
Ben şeydeyim.
Nereden görüyordum ben onu?
Sağ solda yazıyor keşke.
Neyse göremedim. O zaman arkadaşlar bir soygun daha yapıp bu videoyu bitirelim hadi.
Sağ solda keşke. Evet, bu sefer birlikte.
Gel. Abi biz diski soyduk ya.
Son nere kaldı? Bak banka var, banka var.
Alp sen de üste bin.
Evet, banka var.
Yok banka yok.
Yok mu?
Ha, başlatabiliyoruz ben kıyamı.
Aa evet, akşam olduğu için başlatabiliyoruz. Evet hemen gidelim.
Oyna oyna oyna.
Hadi hadi abi, akşam olmadan hemen.
Ama olmadan bir sanırım galiba.
Başlat başlat. Hemen. FBI, FBI open the door.
Ha, telif yes.
Yok, ondan telif gelmez herhalde.
Aha. Jesus coming.
Allah, mouse dönmedi. Ve bu soygundan sonra arkadaşlar birinci yıl dönümü videomuz bitecek. Aslında arkadaşlar iki video atmayı düşünüyorum işte. Bir tanesi duyuru, bir tanesi de böyle bir Mad City videosu. Ama arkadaşlar dedim ki bari böyle yapalım. Dizdim abi dinamitleri ben.
Ya burada şey var. Aga unuttum, bir şeye bakıyorum.
Dinamitleri dizdim ve
Ama bankaya yetişmeyeceğim.
Alp nasıl öldün?
Buna ben de şey ya. İşte şey oldu. Ben böyle yürüyordum. Bazen böyle duyuyorum.
Tamam. Arkadaşlar bu arada hemen toplayalım.
Galip.
Evet.
Şöyle geze geze topluyoruz zaten.
Dur.
Arkadaşlar bir dakika. Ha 3000 tamam hadi. Yar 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 haydi galo haydi galo. Allah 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 buna. Tamam dur, telif yemeyelim. Şimdi arkadaşlar ben şuradan kaçmayacağım. Ben kaçmayacağım deyip oraya gittim ya. Oo, oo, oo. Arkadaşlar buradan kaçacağım. Buraya geldim artık. Allah. Tamam zıpla yeter.
Evet.
Tamam oh tamam oldu. Oh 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 oh. Arkadaşlar hemen Muhammed abiye bana bir hadi video ya 4 bike olsun. Bugün hiç sürmedik. 4 bike. Heh.
Ben sürdüm tabii.
Arkadaşlar Muhammed abiden bir motor istedik. Motoru verdi sağ olsun Muhammed abimiz. Ve hemen gidip bırakalım bu parayı da.
Olsun.
Sonra da videoyu bitireceğiz. Lop. Hemen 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 gir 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 gir. Hadi bakalım. Ve bu soygun da bitti. Arkadaşlar seviye renk de atladık. O zaman arkadaşlar bir dakika şöyle yapalım. Şöyle kameramızı Allah büyütelim. Ve arkadaşlar videomu izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ediyorum. Tekrardan bir kez daha teşekkür ediyorum arkadaşlar. Birinci yıl dönümümüzde 40 aboneye ulaştık. Bence güzel bir şey. Yani izlenme, en çok izlenen şeyimiz 117 izlenme aldı. Bence güzel bir şey arkadaşlar. Nice ikinci yıllara, nice üçüncü yıllara, üçüncü yıllara. O zaman arkadaşlar her zamanki gibi ne diyoruz? Görüşürüz diyor.